Ben Snowboard Milli Takım Antrenörü Serdar Özger. Videolarımıza Avusturya Kaprun'dan devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda misafir olarak snowboard milli takımından sporcularım Mehmet Yusuf Furkan Uğurlu, Muhammed Cem Boydak da bize katıldı. Bugünkü videomuzda nasıl doğru carving yapmamız gerektiğini size göstereceğiz. Carving yaparken parçadan bütüne doğru gidebilirsiniz. Az önce videoda izlediğiniz gibi board'umu düz aşağıya doğru salıyorum. Düşey doğrultuya doğru. Board'um hızlandıktan sonra arka kenarda carving yapmaya başlıyorum. Kalçamı yine aynı şekilde board'un arka kenarına doğru indiriyorum. Sırtım her zaman dik, kollarım yanda. Ön kenarda da yine aynı şekilde board'umu düz aşağıya doğru salıyorum. Düşey doğrultuya doğru. Board'um hızlanıyor. Yeterli hıza ulaştıktan sonra dizlerimin arasına açarak yukarı doğru carving dönüşü yapıp tamamlıyorum. Az önceki videoda izlediğiniz gibi bu egzersiz de sizin carving tekniğinizi çok geliştiren bir egzersizdir. Evet, nasıl yapıyoruz Yusuf bunu?
Hocam front side'ı ben anlatayım, ön tarafı.
Tamam.
Arka tarafı da Cem anlatsın. Bunu yapmamızdaki amaç tamamen bel bükülmelerini engellemek. Yani çoğu kişi şu hatayı yapıyor. Belini büküyor, dizini bükmeden dönüşe girmeye çalışıyor.
Gösterdiğimiz gibi elimizi şey yapıyoruz. Dizlerimiz böylece daha iyi bir bükülme açısına ulaşıyor. Belimiz dik oluyor. Kafamız gittiğimiz yere bakıyor. Böylece daha iyi bir carving elde etmiş oluyoruz.
Board'umuza daha fazla basınç uygulamış oluyoruz. Genelde görüyoruz insanları carving yaptıklarını zannediyorlar. Elinizi yere dokundurmak veyahut da kara değmek bu carving değil.
Kesinlikle
Carving olabilmesi için board'un karı iyi bir şekilde kesmesi gerekiyor. Elini yere koymak, o şekilde kaymak carving değil. Evet, Yusuf'un da dediği gibi kolumu yukarı doğru kaldırdığım zaman bu sefer belim bükmem zorlaşıyor. Öne doğru dönerken
gösteriyorum.
evet, arka kolunu kaldırıyor. Öndeki eliyle board'un arka kenarına dokunuyor.
Bakın hiçbir belde bükülme yok.
Belde bükülme olmadan bütün basıncı ön kenara doğru aktarıyor.
Tamamen
Dizlerinden alçalıyor, sırt dik ve vücudunu hafif dönüş merkezine doğru yatırarak merkez kaçın etkisinde kalmadan etkili bir şekilde carve ederek tamamlıyorsun dönüşü. Evet, arka kenarda backside'da da aynı egzersizi yapıyoruz. Onu da bize Cem gösterecek.
Backside dönüşü yaparken bu egzersiz için ön elimizi yukarı kaldırıyoruz.
Öndeki elini yukarı doğru kaldırıyor, ön elini. Arka eliyle de board'un ön kenarına dokunuyor ve böylelikle kalçasını board'un arka kenarına doğru indirmiş oluyor. Bu sefer arka kenara daha fazla basınç uygulamış oluyoruz ve board çok iyi carve ederek, karı keserek dönüşümüze devam ediyoruz. Bunu devamlı yapmanızı tavsiye ederim. Eğer belinizi bükerek kayıyorsanız veyahut da kalçanızı ileri alıyorsanız, doğru bir şekilde alçalma yükselme yapmıyorsanız size gösterdiğimiz bu egzersiz snowboard freeride tekniğinizi geliştirmek için çok etkili bir egzersiz. Aynı şekilde gerçi biz 11 senedir beraber kayıyoruz da ilk zamanlar ikisinin de aynı hataları vardı. Bu egzersizi çok fazla yaptık. Bu egzersizi yaptıkça Yusuf'un kalça ileri doğru gidiyordu. Bu egzersizi de toparladı. Sen çok fazla belini büküyordun. Bu beli bükmeyi, kalçayı ileri doğru almayı veyahut da Dizlerden doğru alçalmanızı geliştirmek için yapmanız gereken en iyi egzersiz size videoda gösterdiğimiz egzersiz. Bunu mutlaka free ride yaparken uygulayın kendinize. Bizi izlediğiniz için size teşekkür ediyoruz. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.